Gençler selam. Bugün Bus Driver iki bin on dokuzdayız şu şekilde. Zaten biliyorsunuz şeyini. Şimdi buradan bir kariyer diyelim. Kariyeri başlat diyelim. Bu sefer Rusya'da mı sürüm diyorum bilmiyorum ki ya. Yani Rusya'da da güzel yerler var. Gelin bir Rusya'ya gidelim bu sefer. Bu gördüğünüz otobüsten süreceğim bu sefer. Çünkü bu otobüs biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bin dokuz yüz doksan beş yılında vardı. Ikarus model bir otobüs. Şimdi otobüsler diyelim. Otobüslerden o otobüsü bir ararım. Bunu seçelim şöyle güzelce. Aynen öyle. Ee, bunun yedek parçalardan böyle mavi de yapabiliyoruz. Mavi beyaz veya böyle sarı da yapabiliyoruz. Ben mavi beyaz yapacağım bu sefer. Rota seçelim. Yani şu rota da güzele benziyor. Şu rota da güzele benziyor. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şu rotayı ararım. Düz olsun. Boş verin. Tabii ki de şeyle, direksiyonla. Direksiyonsuz oyun mu oynanır ya? Of, bu otobüs zor çalışıyordu değil mi? K'dan da arka ışıklarımızı yakalım. Şöyle yavaştan durağımıza gidelim bakalım. Biz bunun şeyini ne ayarlamıştık ya? Şeyini unuttum bakın. He, şey bir ve iki idi. E burada üçüncü kapı yok. Üçüncü kapıya da bir şeyler koymamız lazım. Birinci, ikinci, üçüncü kapı. Şimdi bakın birinci kapı. Doğru mu? İkinci kapı. Bu da üçüncü kapı olsun bari. Uygula diyelim. Doğru, bu otobüs üç kapılı olduğu için üç kapı yapmak lazım. Ayıp olmasın şimdi. Şimdi o zaman şöyle.
Ben şöyle bir geçeyim beyefendi, siz geçersiniz daha sonra. Yani mekanlar çok harika bu oyunda. Öyle bir durumu var. Ben de o yüzden seviyorum. Bekle şekerim, bekle. Ben önce bir geçeyim. Sen ondan sonra geçersin. Burası Rusya. on beş sıfır dörtte bu durakta olmamız gerekiyormuş. Şimdi on beş sıfır iki. Ya bildiğiniz İ E T T otobüsüsünüz işte. Vitesten yapıyorum ben şeyleri daha çok. Kapıları açma kapatmayı vitesten yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci vitese kapıları ayarladım. Şimdi buradan sağa mı döneceğiz? Şöyle bir frene basalım. Yeşil yandı mı? Yandı. İleriden dönüş var. Diğer otobüsten de var. Rusya'yı da güzel yapmış adamlar.
Bu oyunu ilk aldığımda hatırlıyorum da hiç oynanmıyordu. Hiç güzel değildi yani. Ama şu anda hem oynanabilir hem de güzel. Yok böyle bir şey ya. Benim şu, şimdi ya, yurt dışında şu şekilde mi çalışıyor? Şimdi kırmızı, sarı, yeşil, yeşil, sarı, kırmızı olarak mı çalışıyor? Yani bizde daha çok şey olarak çalışıyor. Yeşilden tık diye şey atmaz mı? Kırmızıya. Nissan Qashqai'yi yapmışlar resmen. on beş sıfır beşte de burada olmamız lazım. Hani genel kalite çok güzel oyunda. Şey kalitesi. Oynanabilirlik vesaire. Bakalım gidiyoruz, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Taksi durağı. En arkadan binen yok herhalde. En arka kapıyı kapatayım. Ortadan da inen yok. Ön kapıyı da kapat. on beş sıfır altıda orada olmamız lazım. on beş sıfır sekizde orada olmamız lazım bir sonraki durakta. Kültür evi durağı var. Sonra kasap var.
on beş sıfır sekizde nasıl orada oluyoruz ben onu anlamıyorum ki. Buraya geldim zaten. O kadar bir dakika mı sürüyor? Ama ışıklar var. Işıklara takılırsınız diye şey yapmış. on beş kırk ikide kalkış yaptık. on beş sıfır dokuz var. on beş on var. on beş on bir var. He, demek ki çok yakın duraklar birbirine. Şimdi bu oyunda ayarlanması gereken bir şey var. Alan derinliği kaldı. Alan derinliğini ayarlarlarsa var ya, süper olacak bu oyun. Tamam, hani derinlik gözüküyor var ama yani daha kaliteli yapmaları lazım. Ama genel anlamda çok güzel bir oyun. Gidip omsiye momsiye para vermektense bu oyunu almak daha mantıklı. yedi yüz dört lira mı kazandık şimdiye kadar? yedi yüz altmış sekiz lira. İyiymiş. He, İl Koleji'nin orada son durağımız var, on üç geçe. Anladım. Nasıl kırmızı ışık giriyor? Yeşil yanmadı mı bize? Ben yeşil diye gördüm. Videoda bakacağım, bakın ona bir. Videoda bakacağım.